Hepinize merhaba. Şimdi size Glacier EDT ve Glacier Fire EDT'den bahsetmek istiyorum. Aslında çok yakından bildiğiniz ve tanıdığınız parfümler ve sevdiğiniz parfümler. Sadece şişesi ve ambalajları yenilendi. Tasarımından bahsetmem gerekirse gerçekten çok güzel bir tasarım var. Böyle elinize aldığınızda tam sanki sizin için özel tasarlanmış hissiyatı yaratıyor. Çünkü avucunuzda tam oturuyor. Glacier EDT böyle fresh bir hissiyat uyandırırken zihinlerde Glacier Fire sıcaklık oluşturuyor. Şimdi hemen notalarından da bahsedelim. Öncelikle Glacier EDT'yi denemek istiyorum. Üst notasında Hindistan'a özgü narenciye ve nane kokusunu alıyorsunuz ki inanılmaz muhteşem bir fresh koku sağlıyor. Hemen kalp notasında sardunya, buz tutmuş gül, ananas ve çiçek kokularıyla, yani bu dört elementle harika bir rahatlık hissiyatı yaratıyor sizde. Dip notasında ise odunu görüyoruz. Böylece sıcaklık kazandırıyor parfüme. Fire'a geldiğimizde hemen onu da sıkalım. Çok keskin bir kokusu var. Üst notasında hemen çağlayan nanesini görüyorsunuz. Kalp notasına geldiğinde işte o baskın, o keskin kokusunu yaratan güneşte kurutulmuş siyah limonu göreceğiz. Hemen akabinde Glacier EDT'de olduğu gibi aynı dip notasında odunu görüyoruz. Onun sıcak hissiyatıyla karşı karşıya kalıyoruz. Bu iki parfüm de 4 saate kadar temizde kalıyor. Bu ay biliyorsunuz ki özel bir ay, Babalar Günü. Hediye olarak da çok rahat bir şekilde tercih edebileceğimiz ürünler. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sevgiyle kalın.